Gürsel Tekin'den İmamoğlu göndermeli video.
Ben Gürsel Tekin, uzun süre Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli kademelerinde görev yapan ve İstanbul'da da 3,5 yıl il başkanı yapan bir insanım. Yine benim gibi bu heyette önümüzdeki günlerde krizi çözmek adına demokratik kurallar içerisinde görev yapacak 4 tane çok tecrübeli, deneyimli Cumhuriyet Halk Partisi kökenli arkadaşlarımızla biz göreve başladık. Size tanıtmak isterim. Zeki Başkan doğduğu günden itibaren Cumhuriyet Halk Partili, aynı zamanda da uzun süre Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli kademelerinde görev yaptı, ilçe başkanlığı yaptı. Yine Hasan kardeşimiz, hem beraber biz il başkan yardımcılığı yaptık. Daha sonra da çeşitli dönemlerde partimizin en zor dönemlerinde ilçe başkanlığı yaptı. Yine Müjdat kardeşimiz babadan oğula Cumhuriyet Halk Partili, köklü bir Cumhuriyet Halk Partili. O da ilçe başkanlığı yaptı. Keza Erkan kardeşimiz, biz hepimiz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Bizim temel görevimiz hepimizin dışında, yani bizim kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın inisiyatifi dışında bazı olumsuzluklar oluştu. Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş bir siyasi partidir. Cumhuriyet Halk Partisi tabii ki adliye koridorlarına düşmemeliydi. Şimdi bizim temel görevimiz bir an önce bu mahkeme koridorlarından çıkarıp kardeşlik hukuku içerisinde bütün Cumhuriyet Halk Partileri kucaklayarak önümüzdeki süreçte mücadele edeceğimiz çokça tutsak arkadaşlarımız var. Tutuklu arkadaşlarımız var. Birçok belediyelerimizde her gün operasyonlar var. Bütün bunlara sahip çıkmak için, hak, hukuk, adalet için önümüzdeki günlerde mücadele edeceğiz. Zaman zaman bir kısım arkadaşlarımızın, benim dışımda arkadaşlarımızın kim olduğu ile ilgili merakları olmuş. Ben bu vesileyle bu aslan arkadaşlarımı da sizlere takdim etmek için bu ufacık videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bize güvenin, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri, kuralları, gelenekleri neyi gerektiriyorsa onu yapacağız. Onun dışında asla hiç kimse bizde bir şey beklemesin. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz.